Bugün Dünya Emekçi Maskotlar Günü. Biz de Tvit Tvit Anadolu olarak bu konuya değineceğiz. AVM'lerdeki maskotlarla defalarca sorun yaşamış dertli bir baba olan Mahmut Yüksel'le birlikteyiz. Ne diyorsun Mahmutçum bu tweet'e?
Cemil'im, sanırım beni bir başkasıyla karıştırıyorsun. Benim asıl sorun yaşadığım grup Maskot'lar değil, erkek çocuklar grubu. Bu tweet'e baktığımda da panda gibi oldukça naif bir varlık ki o kadar naif ki nesli tükenme noktasına gelmiş bir türden bahsediyorum. Çileden çıkarılıyor. Anca bir erkek çocuk böyle dünya tatlısı bir organizmayı bile kendine kafa atma noktasına getirebilir diye düşünüyorum ben.
<laughs> Tvit Tvit Anadolu olarak erkek çocuk zulmünü ve ayarsızlığını bugüne kadar hep gündemde tutmaya çalıştık biz. Erkek çocuk lobisinin sanki kendilerini haklı gösteriyormuş gibi bağlamından koparıp pandaların itibarını zedelemesine elbette izin vermeyiz. Bunun sonuna kadar gideceğiz yani.
<laughs>
Çünkü biz pandaları yamuk oturup böyle işte kaykılırken falan bir anda uykuya dalıp yuvarlanma videolarıyla biliyoruz. Bambu yerken ağızlarının garip hareketleriyle biliyoruz. Yani oradaki tatlılıklarıyla biliyoruz. Bu video panda türüne tamamen bir itibar suikasti.
Yani bir noktada senden ayrılıyorum ben. O da şu. Belki de pandalar şapkalarını önüne koyup düşünmeye başlasalar iyi olur diye bir şey geldi benim aklıma. Yani sen üreme işini askıya al, nüfus olarak daraldıkça daral. AVM'lerde ki Kazakistan'daki AVM'lerde düm tek tek eşliğinde dans ederek insanların maskarası ol. Ve en nihayetinde bunun bir adım ötesi hepimiz ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Direkt dansı. Bunu da burada söylemekte bence fayda var. Ve sonra da bacak kadar çocuğun tahriklerine kapılıp onunla fiziksel bir mücadeleye gir. Ve haklıyken haksız duruma düş. Yani burada pandaların oturup biz nerede yanlış yaptık ya da yapıyoruz gibi bence bir düşünmeleri gerekir.
Pandaların şapkalarını <laughs> önüne koyup düşünmesi kavramı gerçekten
Belki birkaç nesil alabilir. <laughs> Öncelikle bir şapkayı icat <laughs> etmeleri,
<laughs> öncelikle bir şapka, bir şapka devrimi, bir şapka devrimine iten feslerini, pandaların feslerini önüne koyup düşünme devri gelmiştir diyelim.
yapmaları gerekir.
Ya erkek çocuk kadar tehlikeli ve kendini bilmeyen başka bir tür ise erkek çocuk ebeveynleri. TTA muhabirlerinin aldığı habere göre bu çocuğun annesi bu panda maskotunun içindeki beyefendiden şikayetçi olmuş. Kazakistan savcılığında suç duyurusunda bulunmuş.
Yani o zaman mahkemeye intikal etmiş bir konu hakkında bizim bence daha fazla konuşmamız doğru olmaz diye düşünüyorum ben.
Kazakistan mahkemelerinde kim haklı kim haksız istediğim kadar konuşurum ben Mahmut. Böyle de cesur bir yayıncıyım. <laughs> Ama bir yandan da Kazakistan mahkemelerin bağımsızlığına inanıyorum ve Kazakistan kanunlarına saygılıyım. Bu dik duruşu da bu dik duruşla da bence kapatabiliriz yayınımızı diye düşünüyorum.